Herkese selamlar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde iç içe dikdörtgenler yaparak, daha doğrusu böyle biraz daha kutu gibi oldu. Kareye yakın bir dikdörtgen çizdik. Ee, ve küçük bir illüzyon yapmıştık. Yine benzeri bir illüzyonla karşınızdayım. Bu sefer de elips yani daireyi kullanarak yapacağız arkadaşlar bunu. Hemen hızlıca başlayalım birlikte. Şöyle geldim arkadaşlar. Hemen ne yapıyordum? Small Basic örneklerimi açıyordum. Buradan yeni dedim. Ee, klasör dedim. yirmi birinci ders diyorum. Hemen klasörümün içerisine gireyim. Small Basic uygulamamı da açtım. Ve bakın şöyle ekranlarımı yan yana koyayım ve başlayabiliriz. Hemen kaydedelim. Bir öncekine döndüm. Örneklerde yirmi bir. Şuraya da iç içe daire. Evet. Şimdi başlayabiliriz. Yapacağımız şey. Evet, şimdi öncelikle arkadaşlar hemen geldim. Bir önceki uygulamada hatırlarsanız ne yapmıştım? Açtığım pencerenin boyutlarını ayarlamıştım. Hemen grafik window ile başlayalım. Öncelikle genişliğini iki yüze eşitledim. Sonra ne yapıyorduk? Ee, yüksekliğini değiştiriyorduk. Bunu da iki yüze eşitledim. Arkasından arka plan rengi. Ben gene aynı renkleri kullanacağım. Bu renkler hoşuma gidiyor. Ama e, ya da değiştirelim. YouTube'un renklerini yapalım. Ee, buradan background color'ını geldim. Red dedim. Grafik window tekrar bu sefer de pen color'ını yani kalem rengini, çizim rengini de e, şuradan white yapayım arkadaşlar. Şöyle tamam. Renkler ayarlandı. Şimdi gene geldik for döngüsüne. Bakın gene bir for döngüsü karşımıza çıkıyor. Diğerinde kullandığımız mantığın birebir aynısını kullanacağız. Hemen geldim for. Bakın ne yapmıştık geçen sefer? Sayıyı diye bir değişken tanımlayıp bir demiştik. To dedim. yüze kadar git. Arkasından step beş yani her beşer beşer arttır. Alta indim, grafik window dedim. Bu sefer draw neydi? Çizimdi. Normalde rectangle kullanıyorduk. Bu sefer ellipse kullanacağız. Bakın çıktı, enter'a bastım. Parantezimi açtım. Bakın bunda x ve y'ler var. Arkasından da koordinatlar. Şimdi dedim ki yüz, yüz koordinatından sayı değişkenini çıkar. Önce yani tam böyle aşağı yukarı orta noktalara denk geliyor. Orta noktadan çıkart. Tamam. İçini yaptık. Şimdi aynısını şuradan eksi dedim, sayı dedim. Bu sefer de y'yi tam ortaya getirdim ve x ve y ortadayken yavaş yavaş dedim. Eksili eksili dışarıya doğru çık. Yani içeriden dışarıya doğru bir görüntü çıkacak arkadaşlar. Ee, hemen geldim yan tarafı da bu sefer işte bitiş noktalarını iki ile çarptım. Ama bakın dikkat edin, sayı değerini iki ile çarpıyorum, yani arttırıyorum.
Öncelikle sayı değerim neydi? birdi. İlk çalıştığı zaman işte bir çarpı iki diyecek. Sonra beş arttığı için altı çarpı iki diyecek. Sonra işte on bir çarpı iki diye diye x değerini sürekli olarak değiştirecek. Buradan da gene sayı çarpı iki dedim. Parantezimi kapattım ve aşağıya geldim end for diyerek diyemedim diyerek kodumu bitirdim. Çalıştıralım. Bakın bu sefer de karşıma böyle bir görüntü geldi. Bakın şu şurası nokta gibi olmuş gördüğünüz üzere. Sebebi yüze yüzden başla. Sonra dışarı çıktı, dışarı çıktı, dışarı çıktı, dışarı, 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 dışarı derken işte olması gerektiği sayı kadar yaptı ve döngü tamamlandıktan sonra da durdu arkadaşlar. Eğer buradaki sayıyı gelip değiştirirsem, mesela iki yüz yapabilirsiniz bunu. Burayı da iki yüz yapabilirsiniz. Bu sefer daha farklı bir sonuç elde edeceğiz. Çalıştır diyelim. Bakın büyüdü. Ekranımızı da aynı doğrultuda büyütmeliyiz arkadaşlar. Yoksa tamamını göremeyiz. Daha büyük çizimler için. O zaman bunları dört yüz ile değiştirmeniz gerekir. İki katı boyutunda bir görüntü çıkartın karşınıza. Bu boyutlarını değiştirmek istiyorsanız eğer. Evet. Bu sefer de böyle. Bu tam, e, diğerindeki kadar göz yormuyor. Böyle çok illüzyonist bir görüntü sunmuyor. Beyaz ve, e, açık yeşil çok çok güzel bir uyum sağlıyor ve mükemmel bir sonuç çıkıyor arkadaşlar ortaya. Bakın beyaz, kırmızı beyazda böyle bir görüntü olmadı ama siyah ve açık yeşilde çok güzel bir illüzyonumsu bir görüntü çıkıyordu. Böyle gözü yanıltıyordu. E, o renkleri de kullanıp daha böyle, e, kalıcı bir iş yapmanızı, e, öneririm. Daha güzel olur bence. Ama biz hani bu sefer her, e, etkinlikte aynı renk olmasın diye bu sefer değiştirme gereği duydum. Uygulamamı son kez şuradan geldim, kaydettim. Tekrar çalıştırıyorum. Şuraya gelsin istedim çünkü. Bakın buradan tekrar iç içe daire dediğim zaman buradaki üst taraftaki yazı hala aynı ve görüntü çıktı. İsterseniz de başlığını değiştirebiliyordunuz. Ne yapıyorduk başlığı değiştirmek için? Graphic window nokta title eşittir dedim. Buraya da işte bir isim yazacağım. İç içe daireler. Hemen bakın tekrar çalıştıralım uygulamamızı. Bakın ne oldu? İç içe daireler diye karşımıza çıktı. Evet, bu dersimiz de bu kadardı arkadaşlar. Buraya kadar dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki derslerimizde ya da videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.